Merhaba arkadaşlar. Yine geldim. Yine buradayım. Ne yapma daha Sinan abi ya. Evet, şimdi Sinan abimle Gökdeniz kardeşim var. Sinan abi nasılsın?
Abi sorun. İyi.
Sinan abi şey soracağım. Niye geldin?
Canım sıkıldı.
Lan Sinan abi vur şunu. Kürekle gelmiş bize dalmaya çalışıyor ya.
Sinan öldüm Sinan.
Allah belanı, küreğe bak, bir de mutant kürek. Amına soktum, öldü ha. Bana Allah Allah.
Abi ben öyle...
Allah vurdu bana Allah.
Allah demiyorum.
Abi öleceğim, Allah'a öleceğim Sinan abi.
Ya.
Oh oh be, gitti gitti. Kürek geldi. Ay, küreği aldı da gitti, öldü ya. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz parkura. Bugünün parkuru. Ye, ışıklar yanıyor, ye ye.
Ben
Ben her yeri
Kapandı.
başladım.
kırıyorum.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Cin ne yapıyorsun ya?
Her yeri kırıyor bu ya.
Hoppala. Hoppala.
Ben her yeri kırıyorum.
Hoppala hop. Lan düştüm.
İyi olmuş. <laughs>
Şak şak şak. Sinan abi nereye gittin lan?
Beni bekleyin.
Lan! Lan! Aşağı düştüm. Nasıl kalkıyoruz oğlum buradan?
Beni bekleyin.
Abi burası ne tür parkur ya?
Nasıl bir parkur amına? Nasıl bir parkura düştü? Öldür, kır şunları, kır. Amına kırın lan.
Kırma abi kırma.
Niye abi? Heh. Şuradan yukarı çıkamıyorsam çıkacağım da.
Ya. Ben gireyim gelemiyorum.
İyi. Lan oğlum niye çıkmadık? Çıkamadım bunu ya.
Nasıl bir parkur yaptın abi?
Heh. Çıktım ya.
Çıkamıyorum ben.
Neredesin Sinan abi?
Şurada.
Sıradaki parkurumuz ne Sinan abi?
Gel abi burasıymış.
Nasıl oğlum? Bu nasıl bir parkur ya? Kolay.
Ben çıkamıyorum buradan.
Oğlum Allah belanı, tuzak yapmışlar bize. Baba baba baba. Hop.
Çıkamıyorum.
Lan. Hop bala. Hop. Ananın amı. Anasını be. Abi nasıl parkur yapmışlar ya? Hop. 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 Abi bu nasıl parkur? Abi nasıl parkur bu?
Abi hile yapabilir miyiz ya?
Lan sen Sinan abi. Sinan abi ne yapıyorsun?
Çıktım abi.
Geldim.
Hile yaparak çıktım abi.
Ya abi ne yapıyorsun ya? <laughs> Tamam tamam.
Abi yapma.
Sinan abi oha neredeyiz? Şimdi ne yapıyor şimdi?
Gel abiciğim. Ben de bilmiyorum.
Lan bu ne abi satayım?
Yanlış yere çıktık galiba lan. Ha, gel gel alta gel.
Lan yapıştım buraya anasını satayım. Kır şunları.
Ya oradan aşağı çıkacaksın abi. Aşağı atlayacaksın şimdi.
Abi şunu vurma.
Parkuru hiç anlamadım abi. Nasıl yaptın?
Abi yardım et ya.
Aşağı düşeceksin abi suya.
Ah! Ağır çekimle gidiyorum lan.
Niye takıldın oraya? Amacı ne?
Ne bileyim ananı. <laughs> Merdivene mi çıkıyor?
Suya düştün değil mi? Gel şuraya evet.
Ye ye. Göt. Gelin nerede kaldın?
Ay şey kal.
Abi dur, tuzak var burada.
Ananı.
Abi oraya basman lazım.
Oha oha. Hop. Oğlum burada ne? Neredeyiz Sinan abi?
Merdiveni atlayacağız oradan.
Oha nasıl atladın?
Koşarak atla abi.
Ana. <laughs> Evet arkadaşlar. Zor bir parkur içindeyiz. Ne oluyor abi?
Merdiveni atlayacağız oradan abi.
Lan! <laughs> Öldüm siktir. <laughs> Nereye abi?
Ben de bilmiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Kabloları takip edeceğiz galiba.
Oğlum kabloları takip et, ne yapacağız anasını satayım.
Gel abi direkt şuradan gidelim ya. Çaktırmadan.
Çaktırma lan, çaktırma. Buradan mı başlıyoruz lan oğlum? He he doğru lan, buradan mı? Nasıl olacak bu? Ben düğme çıktım, bir boka yaramadı.
Abi lambalar yanıyor yanındaki. Geçebilir misin oraya?
Neredesin? Senin <laughs> Oha.
Düştüm aşağıya.
Hoppala ye. Abi burada kaldım, ne yapacağım?
Bekle abi beni bekle ya.
Ne bok yiyeceğim ben? Aha buradaymış abi, gel gel gel. Sinan abi gel. Abi sen niye ince çekiyor? Abi nasıl bir parkur ya? Nasıl yaptın bu parkuru?
Nereden çıkacağız? Ben yapmadım oğlum. Sen yaptın.
Abi arkadan.
Tamam tamam gördüm. Ay düştüm ya.
Nasıl ya? Abi abi aha aha. Abi oha ya. Ya abi be. O kadar uğraştım be. Oğlum villager'ın ne işi var burada? Lanet villager. Oğlum nereden başlıyoruz abi ya? Şu villager'ları sevmiyorum. Köy.
Abi anladım, koşarak.
Köylüler yararımı teki ya. <laughs>
Abi küfür etmiyor.
Oh. <laughs> Al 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 al, çıkmıyor. Çıkmıyor. Abi çıkmıyor.
Hayır.
Abi Allah belamı ya. Abi çıkmıyor ya. Arkadaşlar ses ya da şey bulunuk gelebilir. Amına koyayım. <laughs> Özür dileriz ama maalesef ses bulunuk geliyor olabilir. Çünkü mobilde bir sıkıntı var. Allah belasını versin. Hop, neden kullanıyoruz?
Abi geçtim abi orayı geçtim.
Allah mı? Nasıl geçiyoruz abi ya?
Abi şöyle atlayarak şurada boşluk var. Atlayacağız.
Allah!
Allah Allah ya.
<laughs> Allah belanı. Ya abi böyle bir şey mi olur ya? Ne olmuyor Celi?
Olmuyor. Açılmıyor.
Ulan nereye atlayacağız anlamadım ben.
Abi o atlayamıyorum ya. Çünkü ben hile yapacağım.
Ver abi ben atlarım ya orayı.
Dur abi dur.
Abi burada Steve kafaları var.
Oğlum onlardan geçeceğiz ha.
Düştüm aşağı.
Onlardan geçeceğiz. Bekle abi ben hemen geliyorum. Allah bela. Hemen düşüyoruz ya. Abi yapsana sen şunu ya. Ne oluyor lan?
<laughs> Abi ya. Hiç uğraşamam orayı.
Prenses kim lan?
Ben nereden bileyim. Gel abi şöyle çık. Hile yapalım. <laughs>
Hile yapma daha yürü adam gibi.
Tamam der. Şu kafalarda kafalarda.
Şu slime lan. Ha ha slime yok ettim. Ha ha ha.
Haydi.
Hop. Lan! Lan!
Abi orası geçilmiyor değil mi?
Ne oldu ya? Abi böyle bir şey mi olur ya? Abi bu ne yapacağım abi bana ne ya?
Hayır ya.
Ne oldu? <laughs> Sinan abi var ya düştü amına. Sinan abi Gökdeniz kardeşim gibi konuşuyor arkadaşlar. Değil mi Sinan abi? Bir telefonu düşüreyim. Geçtim geçtim geçtim.
Vallahi mi ya?
Vallahi geçtim. La geçtim ye ye ye. Şunu aşağı atlasam yeter bana. Abi burada şey var dikkat et piston tuzağı. Abi pistona bak ne verdi bana ya. Gel gel yavrum gel. Direkt atla. Senin abi gel. Senin abi. Ne yapacak burada?
Buradan
He he anladım. Merdiven. Evet.
abi hile yapmayalım lütfen.
Abi neresi? <laughs> Yürüyerek gel.
<laughs> Abi ya.
<laughs>
Hiç uğraşamam şu merdivenlerle.
Oğlum merdiven. Aha aha gel abi gel gel gel. En sevdiğim. Abi çık önümden ya. Senin abi çık ya.
Abi ben acıkmaya başladım ya.
Siktir acıkmayı boş ver.
Ve canım da gidecek biraz.
Oh yeah. Oh yeah neredeyim? Aşağı mı ineceğiz lan?
Aynen öyle, şurada merdiven var abi.
Ye ye. Aha bitti.
Abi boşa çıktı.
Parkur sonu. Ve abi şuradan başlıyoruz galiba. Gel gel. Çık anasını sattım çocuğu.
<laughs> Sağ ol abicim. Abi burada zombi kafaları var.
Zombi kafalarından geçeceğiz anasını sattım. Hile yapmayalım lütfen.
<laughs> Ne abicim ya.
Ya ya gel lan geç şuraya hile yapma lan. Hoppala. Hoppala. Aman <laughs> Allah. Abi çok zorlar ya.
<coughs> Oğlum ya buradan çıkılmıyor.
Lan kim?
Diriş kim? Şey kim? Oğlum kaç kişi giriyor lan bu oyuna?
O Dudu hiç benim değil. Ben birazdan çıkacağım galiba.
Allah belanı be. Niye abi?
Bilmiyorum. Sesim gitti.
<laughs> Allah belanı.
Oğlum buradan.
Lan! Allah bir bok yapamadık. Oğlum bu ses niye bozuk geliyor arkadaşlar? Özür dileriz. Allah cezanı. Ses bunun gelebilir, tabii gelebilir. Her şey normal bir şey. Klasik. Klasik kötü hikayesi.
Abi pardon.
Allah cezanı be abi.
Oyun çıktı ya.
Allah'ım ya. Abi çıkmasın olmuyor yani.
Abi kendi çıktı ya. Bir yerden ne oldu benim dedi ya.
Allah Allah. Ne yapıyorsun?
Yine. Abi hiç uğraşamam hiç. Şurayı bana.
Ye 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 ye. Oğlum sen neredesin abi? <laughs> Abi.
Abi ne yaptın ya?
Abi burada doğdum. Abi ben bilmem. La! <laughs> Allah bela. Abi insan oraya kutu koyar. Allah'ını seviyorsunuz ya. Wow. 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 Amına.
Geçtim. Geçtim yemin ederim geçtim.
Ya bana ne abi ya? Ben de geliyorum. Abi zombi kafaları var. Nefret ediyorum ben bu zombi kafalarını.
Ananı.
Abi nefret ediyorum ya. Ne bakıyorsun köylü? Şunu bakışına bak. Ne bakıyorsun? Bilmem abi ya, ben öyle şey bakıyorum. Lan sen. Adam gibi bak o zaman.
Hayır ya o kadar gelmiş.
Bana ne ya? Sus lan vururum seni ha.
Abi sen gelemedin mi ya?
Yok oğlum ya manyak.
Geç şuradan ya abi.
Abi geçiyorum bana ne ya? Nasıl bir parkur yapmış amına koyduklarım. He bu kolay ya. <laughs>
Geç ya. Ben koşarak geçtim abi. Ve burada kolay bir parkur var zaten.
Ya geliyorum abi bekle. Parkur yapıp geliyorum abi. Geldim oy. Bu ne? Ye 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 ye. Kolaymış ha bu. Vay koşarak geldik. Anasını satayım.
Ananı ne? Siz bunu duymamış oğlum. Abi sen neredesin ya?
Arkada kaldım.
Hayır, hayır.
Amına koyayım. Şu camı kırmam lazım.
Abi niye kırıyorsun ya?
Oğlum çıkmam lazım abi oradan.
Hay Nika.
Ananın nikahını kırdık. Ne yapıyoruz abi burada?
Abi geç ileri orası geçilmiyor ya.
<laughs> Abi geçiyorum. Abi vallahi geçiyorum.
Öyle geçiliyor. Ona anlam da geçiyor.
Allah Allah. Allah cezanı.
Abi nasıl geçiyorum burada ya? Nasıl geçtim?
Geçmedim kaldı.
Aman koyayım. Ah!
Abi amına koyma.
Bu ne?
Abi kafalarından geçmeye çalışacaksın ya işte.
Bu işin prosu yok abi vallahi değil mi? Bu işi zorunlusun değil mi?
Hı hı.
Ya, ilk defa zorunlu bir şey koydular buraya. Of buradan girip.
Abi diğer taraftan gelecektik aslında da.
Ha.
Ben de geleceğim.
Gel.
Ben basıyorum abi, sen geç.
Oh. Yaptım yaptım, bir tane yaptım. Oh. <laughs> Allah belanı.
Abi ben geçiyorum. Geçtim. Geçtim dediğim en sonunda.
Yalansın.
Geçtim arasını.
Ya Allah belanı be abi, bana da geç.
Geçelim.
Ya abi ya. La geç lan bana da.
Burası çok karışık bir taraf.
Abi gördüm sizi, bekleyin.
Biz de konuşuyoruz, sen de konuşuyorsun. Celil.
Ama gördüm.
Oo geldim abi, gel. Gel. Ananı satayım ya.
Aa, koşarak zıplayacaksın en sonunda.
Abi böyle bir şey mi olur ya? Celil parkuru geç lan, ne ya? Celil parkuru geç. Ne yapıyorsun Celil orada? Parkuru geçmeni istiyoruz senden.
Abi burayı çok kötü yapmışlar. Burası ne ya?
Abi gelebilirim ki sana bakmaya.
Ananın nikahı.
Abi bana ne ya nikahını. <laughs> Abi nereye? <laughs>
Hayır, yanlış taraftan gidiyorlar ya.
Şöyle bana ne ya? Abi o parkur yapmalıyız ya.
Abi ben bir dahakine ışınlanacağım ya. Hiç uğraşamam.
Oradan geçemedim ben.
Anasını satayım, nerede kaldım?
Ananın nikahı.
<laughs> Allah ceza. Oğlum Allah'ım ya. Pistonunu amına koyayım ben. Pistonu bulanın <laughs> tık abi sağ ol. Allah. Ya abi şurada direkt geçilmiyor mu?
Yok abiciğim ya.
Allah'ım ya böyle bir şey mi var? Aman tövbe. <laughs>
<laughs> Allah Allah ya.
Oğlum. Oh yeah. Allah. Allah.
Allah Allah.
Şerefsiz. Allah. Yaptım.
Ne yapıyoruz abi burada? Abi burada ne yapıyoruz?
Abi ben bitirdim.
Bana da yapın.
Abi buraya geçince parkur bitiyor galiba.
Abi ben ne ya, ben mi de bitireceğim? Nasıl atladın oradan?
Atlamadım ki, arkasından.
Allah bela. Tamam arkadaşlar bitti. Sonunda. Açsana abi şunu. Otomatik kapıyı gibi yapmışlar bunu. Açsana.
Açtım açtım tamam.
Abi bitti parkur niye?
Lan açın.
Parkur bitti daha öbürkü parkurla geçiyoruz.
Galiba abi. Hadi öbürüne geçelim.
Öbürküne geçebileceğim de.
Öbürkü yok.
Aynen.
Dur abi şurada hani şeyler vardı ya. Sana
Aa şu mavi biz he.
şeyler vardı hani. Sen söyle.
Aa kaktüslere geçmedik aynen.
Kafalar nerede? Kafalar.
He.
Kafalar neredeydi ya?
Zombi kafaları.
He?
O zombi tarafı.
Zombiler değil.
Ben birisini takip ediyorum.
Şunu geçtik mi ya? He. Gel abi bunu geçmedik gel gel.
Nerede abi?
Bunu geçmedik abi gel.
Geçtik bunu ya.
Abi bunu geçmedik.
Geçtik.
Yok abi bunu geçmedik ya.
Geçtik.
Abi bunu geçmedik aha aha.
Geçtik abi bunu. He bunu evet bunu geçmedik.
He.
Ben de bunu diyordum sana. Gel abi şuradan başlayalım.
Yok abi buradan başlıyor.
Nereden başlayalım?
Bir adım atarsanız ona var ya zıplayacağım da. Allah bela. <laughs> Hop. Allah bela. Şu öndeki demiri azaltın ya. Vallahi. Ne yapıyoruz lan? Kim kimi vuruyor?
Ben.
Allah'ım ya. Abi ne oldu? Ne koydun oraya ya? Yün niye koydun? Ye ben hile yapacağım abi. Abi özür dilerim ama ben hile yapacağım.
Neyse lan?
<laughs> Gördüğünüz gibi.
Allah belanı vermesin.
Onu ananı dikimdeymiş. Allah belanı. Allah cezanı.
Aa ben de gelsin oğlum.
Allah belanı. Lan! Allah. Lan Sinan abi ne yapıyor ya?
Özür dilerim ama sen yapmasaydın iyi. Okey.
<laughs> What? Allah.
Koşarak atlayacağız galiba abi.
Manyak gibi gülme.
İlk onu almışım he.
<laughs> Abi siktir. <laughs> Yapma. Yapma abi.
<laughs> Kötülük yapan kötülüğü bulur.
Abi.
Abi ben acıktı be.
Abi.
Acıktım. Yemek yapıyorum.
Geber. Abi iki acı yemeğimiz vardı. Yemek koymadılar. <laughs>
Abi yapma. Yapma. <laughs>
Allah. Yeah.
Allah cezanı versin.
Gelin lan gelin, Allah cezanı gelin. Bak burada tuş var he, piston tuşu. Al ittim hadi gel. Gel yavrum ağlama. Kazandım. Lan! Ya ben tamam abi ben de Allah'ım ya. <laughs> Bana ne ya hile. Gel oraya lan ne koy.
Abi yanlış yaptık. Parkuru yanlış yaptık.
Amına koyayım. Aa şu parkur yaptık mı lan?
Hangi?
Ha bu cam.
Abi ben biliyorum. Ölüyorum.
Geber amına koyayım. <laughs> Yaptık ha burayı, bir daha yapacağım ben. Hop amına koyayım. Su mu içeceğim lan? Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi unutmayın, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videomuzda iyi günler.